Kimsin sen?
Abi biz burada piknik yapacağız. Sen ne yapabilirsin ya? Aa!
Onu mutlaka çek.
Tamam, çektim, çektim. Çektim, çektim.
Bunu da çekin.
Çektim.
Çekin. Almıyorum.
Çektim. Malımıza zarar veriyor.
Herkes otursun sandalyeye.
Malımıza zarar veriyor.
Herkes sandalyesine otursun.
Malımıza zarar veriyor.
Herkes sandalyesine otursun.
Özel malımıza zarar veriyor.
Sandalyesine otursun.
Almıyorum.
Bulmuş herhalde diyor. O kokulu bir su çıktı da.
Göbeğini de sürme, elini.
Göbeğimi de sürmüyor.
Arkadaş omuz atıyorsun.
Tamam, gelme üstüme.
Sesini yükseltme.
Sen niye yükseltiyorsun?
Omuz atıyorsun, sesini yükseltme.
Bak ben başkalarına benzemem ha. Ben tahrik almıyorum.
Tahrik ediyorsun ve belgeliyorum bak.
İçeri yürümesin. Şikayet etsin. Dokunmasın o zaman.
Bizi şiddete yönlendiremezsin.
Geçme diyorum, ne geçiyorum ben? Geçme. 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 Geçme.
Arkadaşlar şiddet uygulamaya çalışıyor.
Ya kendi yok.
Bak şiddet uyguluyor.
Onu da çektin mi? Onu da Hayır.
Uyguluyor. Piknik yapacağız ve izin vermiyor.
Çekilir misin?
Ne yapıyorsunuz ya?
Almıyoruz.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Alma hakkın yok.
Almıyorsun.
Kimsin?
Nereye almıyorsun?
Kimsin?
Yok yok.
Ne yapabilirsin ya? Aa!
Onu mutlaka çek.
Tamam, çektim, çektim. Çektim, çektim.
Bunu da çekin.
Çektim.
Çekin. Almıyorum.
Çektim. Malımıza zarar veriyor.
Herkes otursun sandalyeye.
Malımıza zarar veriyor.
Herkes sandalyesine otursun.
Malımıza zarar veriyor.
Herkes sandalyesine otursun.
Özel malımıza zarar veriyor.
Sandalyesine otursun.
Almıyorum.